Kimde hakkım varsa haram eyledim. Bakın bu şiiri nasıl yazdım. Yorum size ait. Yorum bekliyorum. Bil, mevki, makam fark etmez. Hak haktır. Emelin imtihan, dünya fanidir. Cihanda göründün, niyetin nedir? Kimden hakkım varsa haram eyledim. Kul bilmese Halık biliyor, bildim. Kervan devran yürür, ya nasip derim. Varsa amelinden hesap görünür. Kimden hakkım varsa haram eyledim. Gökçeoğlu dili sussa yazıyor. Gönülden sevdaya derdini yazar. Benim de kuyumu kazanlar vardır. Kimden hakkım varsa haram eyledim.